Yaptığımız program buradan zaten söylüyor kendisi.
Kontak açık.
Kontak açık, kontak kapalı.
Kontak kapalı.
Kontak açık, marşa basıyoruz.
Kontak açık. Çalıştırıyorum.
Bunda zamanlayıcı kesinlikle yok. Sen ne kadar basarsan o kadar basıyor marşa. Stop etmek için de kontağı kapatıyoruz.
Kontak kapalı.
Ee, şimdi aracı çalıştırıyorum.
Kontak açık.
Şimdi geliştirmi-, geliştirdiğimiz yazılımla aracın bagajına komut veriyorum.
Bagajı açıyorum.
Yani tek tuşla uzaktan açabiliyoruz. Aracı çalıştıracağız ve içerisinde kimse olmadan yürüteceğiz aracı.
Kontak açık. Çalıştır.
Bu da geliştirdiğimiz ikinci araç. Bu da şoförsüz ilerleyebiliyor kendi komutlarla. Kontağını açtık.
Yalçın Abravcı ismim. yirmi üç yaşındayım. Orta sanayide dükkanım var. Küçüklüğümden belli bu işin içindeyim. Bu projemiz aslında daha önceden yapmış olduğumuz bir araca yapmıştık. Dedim neden bu araca da olmasın? Bu sayede yani bunu düşünerekten de uğraşarak bir hafta süre içinde uğraştık. Emek verdik. İsmail abim olsun, Taha Candan kardeşim olsun. Emek vererek yaptık. Başarılı da sonuç aldık. Yani güzel oldu benim. Mekanik olarak montaj işlemini yaptık. Yazılımsal olarak harici beyin yapıldı araca. Android telefon üzerinden, Bluetooth üzerinden bağlanıyor. Yani uzaktan evinizde kışın aracınızı çalıştırabilirsiniz. E, aracı aşağı inmeden aracınız sıcak bir vaziyette sizi bekleyecek.
İsmim İsmail, soyadım Aydoğan, otoelektrikçiyim. Ben de Orta Sanayi bölgesinde kardeşimle karşı karşıya çalışıyoruz.
Evet.
Bu araçlara bayağı bir uğraştık. Daha önce dediği gibi kardeşimin bir başka bir araca ses komut olarak uyarlamıştık biz bunu.
Ya.
Özellik olarak her aracın kendi şeyine göre değişiyor, programına göre değişiyor. Mesela bazı araçlarda ayna katlama var, sunroof olan araçlar var. Bu Tofaş'ta mesela bagaj açma kesinlikle yok. Bu, bu, biz bu bagaj açmayı kendimiz yaptık. Onu belirtelim size. Ee, dediğim gibi her kişinin isteğine göre ayarlayabiliyoruz. Şöyle bir durum var. Bizim e, yazılımcı bir arkadaşımız var. Hani e, sürekli zaten şimdi bunları yapabilmek için ilk önce bir hayal gücünün gerçekten yüksek olması lazım. Yani rastgele bir insan bunu yapabileceğini ben düşünmüyorum. Ya bayağı bir hani e, yorum olsun, mesaj olsun, e, bayağı bir isteyen de var aslında. E, istek çok oldu, çok güzel karşılandı.
Kontak açık. Motoru çalıştırıyoruz. Duman kiti devrede. Duman kiti devre dışı. Duman kiti devrede. Duman kiti devre dışı. Duman kiti devrede. Duman kiti devre dışı.